Herkese merhabalar. Bu videoda muhabbet kuşları neden kusar? Muhabbet kuşlarında kusmaya neden olan durumlar nelerdir? Ve kusma için hangi önlemler alınmalıdır sorularının yanıtlarını sizler için derledim. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar, başlamadan önce videolara göstermiş olduğunuz ilgi için hepinize teşekkür ederim. Ancak izlenmeler iyi olsa da abone sayısı yavaş ilerliyor. Sizlerden ricam abone olup destek vermenizdir. Bütün abonelerime şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi konumuza geçelim. Muhabbet kuşları evcil hayvanlar arasında belki de en sevilen ve diğer evcillere kıyasla bakımı en kolay canlılardan biridir. Bolca ilgi ve sevgi beklentisi olan muhabbet kuşları dış etkilere ve hastalıklara karşı dayanıksız, hassas canlılardır. Soğuk hava şartları, doğrudan güneşe maruz kalmak, tozlu ve kirli ortamlar ile kafesinin su ve yem kaplarının temiz olmaması muhabbet kuşlarının çabuk hasta olmasına neden olur. Ayrıca beslenme gibi yaşamsal ihtiyaçlarının da özenle giderilmesi gereken muhabbet kuşlarında kusma sık görülen bir problemdir. Muhabbet kuşunun ciddi bir hastalığa yakalandığının göstergesi olabileceği gibi anlık bir sorun ya da sevgi gösterisi de olabilir. Bu noktada dikkat etmemiz gereken ise kuşumuzun kusmaya devam etmesi ve kusma sıklığıdır. Evet arkadaşlar, her canlı gibi muhabbet kuşlarında da kusma görülebilir. Muhabbet kuşlarının hasta olduklarının ilk belirtisi kusmak olduğu için kusma önemsenmeli ve kusmaya eşlik eden belirtiler gözlemlenmelidir. Ama muhabbet kuşlarının kusma ile ilgili özel bir durumları vardır. Bu kuşlar yavrularını beslemek için ağızlarında yiyecek depolayıp daha sonra bu yiyecekleri yavrularına kusarlar. Ayrıca erkek muhabbet kuşları da dişilerine kur yaparken yavrularını beraber büyüteceklerinin, beraber besleyeceklerinin işareti olarak dişisini kusarak besler. Yani muhabbet kuşunuz yanınıza gelerek ağzındaki yemi elinize ya da önünüze doğru kusması sizi sevdiği ve sizi beslemek istediği anlamına gelir. Yani bu davranış bildiğiniz kusma değil, bir şefkat göstergesi, sevgi göstergesi olabilir. Bu davranış esnasında muhabbet kuşunuz herhangi bir hastalık belirtisi de göstermez ve enerjisi her zamanki gibidir. Dişi ve erkek her muhabbet kuşunda gözlemlenen bu tür kusma herhangi bir sorun teşkil etmediği gibi sürekli tekrar da etmez. Ancak muhabbet kuşlarında her kusma davranışı sevgi ve şefkat göstermek için değildir.
Herhangi bir hastalık ve parazit de muhabbet kuşlarının kusmasına neden olabilir. Zaten iki kusma davranışı arasında büyük fark vardır. Muhabbet kuşunuz size yem getirmek için kustuğunda herhangi bir hastalık belirtisi göstermez. Fakat kusma rahatsızlık nedeniyle gerçekleşiyorsa bunu anlamanız kolaydır. Muhabbet kuşlarında kusmanın nedenlerini ise şu şekilde sıralayabiliriz. Enfeksiyonlar, parazitler, kalp, böbrek ve akciğer rahatsızlıkları, kuşlarda şeker hastalığı, gıda alerjisi, yem değişikliği, kullanma tarihi geçmiş, bayatlamış yemler, yem dışında verilen yiyecekler, zehirlenme, sindirim sistemi rahatsızlıkları, aşırı yem tüketimi ve stres olarak sayabiliriz. Şimdi ise alınabilecek önlemlerden bahsedelim. Kusma tek başına gerçekleşiyorsa ve kuşunuzda herhangi bir hastalık belirtisi yoksa yemini değiştirmeli, yem dışında ona gıda vermeyi kesmeliyiz. Buna rağmen kusma devam ediyorsa sorun kuşunuzun yedikleri olmayabilir. Kusmaya eşlik eden davranışlar içinde halsizlik, keyifsizlik varsa durum ciddi demektir. Ayrıca kuşunuz yem yemeyi bıraktıysa ve kafesin altına tüneyip tüylerini kabartarak uzun süre bu pozisyonda kalıyorsa bu da kusmanın çok ciddi bir hastalığın habercisi olduğunu gösterir. Muhabbet kuşunuzun kusmaya başladığı andan itibaren kafes temizliğini tekrar gözden geçirmeli, yem ve su kaplarını yıkamalısınız. Ayrıca yem değişikliği yapmak da onu rahatlatacak yöntemlerden biridir. Muhabbet kuşunuzda kusma sürekli tekrar ediyor ve iki gün geçmesine rağmen halen devam ediyorsa veteriner hekime muayene ettirmenizde büyük fayda var. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz mutlu oluruz. Sizlere ve kuşlarınıza sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.